Bugün Squid Game'e geldik. He. He. Hadi Mete al. İğne al.
Kekleri.
Mete iğneyi al. İğneyi al.
Pardon. Ee, <laughs> neyse. Burada Squid Game abi.
Lan Mete.
Lan yine nerede? Arkadaşlar yine inşallah ee, şurama batmaz değil mi abi?
İğneyi sakın kaybetme, annem ağzımıza sıçar.
Tamam abi.
Annem işimiz bitince şuraya koy der. Bak anne.
İşimiz bitince ne yapıyormuşuz?
Ağzımıza sıçar yoksa.
Koyuyormuşuz. Koymazsak kötü olur. Evet bakın. Kameranın önüne geçin bakın. Bu şeker. Abi bu yalıyor.
Yalayabilir.
Ya Mahmut abi ya. Arkadaşlar neyse. Adam yalıyor ben.
Arkadaşlar Gihun öl... Dur lan. Yo, ölmedi. Arkadaşlar Gihun oyunu yüz yirmi iki kez bitirdi amına.
Yalayın yalayın. Bedirhan yala. Menemen. <laughs> Bedirhan abi yala. Arkadaşlar bu arada Gi Gi Skid Skid e, ay, Gihun'un e, Türkiye'de aslında Bedirhan. Gihun Bedirhan. <laughs> Beyler yalamayın, ısırın ısırın. Ama şurayı kırmayın, ısırın. Oğlum yesene ya direkt ama şu üçgene kırma yoksa.
Çıkardım çıkardım çıkardım. Yarısını çıkardım, yarısını çıkardım. Ağlama Fener. Fener. G S ağlama, B K ağlama, F B ağlama. T B Z ağlama. Asıl kim ağlamasını söyleyeyim mi? Trabzonspor. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, kardeş. Trabzonspor ağlasın, bok yesin Trabzonspor.
Bizim Ömer bu videoyu izlerse bize ağzımıza yol sıçamaz. Değil mi? Niye sıçabilir? S S Sporlu zaten Türkiye'de yani yüzde birlisi.
Babası görürse.